Evet arkadaşlar. Bunu neden yaptığımı söylemeyeceğim. Zaten her neyse. Cacaristan'la dostluğumu kesiyorum. Zaten pek ben mappingle uğraşmıyorum yani. Her neyse yani Cacaristan'la şeyimi kesiyorum. Dostluğumu. Eğer zaten ben mappingle uğraşmıyorum. Bir de benim kanal, benim topraklarım senin şeyinde yok. Ve son olarak beni alır, eğer beni ekleyip alırsan da beni hiç alakadar etmez. Çünkü ben mappingle uğraşmıyorum. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.